Merhaba arkadaşlar. Güldüy Güldüy Show yarışmasına hoş geldiniz. Ben sunucunuz Dilara Türk. Kameramanımız Furkan İnan ve yarışmacılarımız Miraç Özdemir, Ayşegül Korkmaz. Şimdi yarışmamıza başlıyoruz. Kaybeden yarışmacımızın cezası pul biber.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Bir sıfır.
Taş kağıt makas.
Bir.
Taş, taş kağıt makas.
Ay pardon, iki sıfır. Üç sıfır.
Kim başlasın?
Buyur. Yendim.
İyi.
Bir, iki, üç, dört, beş.
İrem.
Bitti.
Bir.
Hayır.
Sadece bir tane.
İrem nedir ya? İlayda var.
Benim de aklıma gelmişti. Çekiyorum.
Evet.
Çektikten sonra.
Üç, iki, bir. Aa, dur bakayım. Bir dakika. Ö. Başla.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Ömer. Ö.
<laughs> Bir. Evet. Sıra bende. Ben bu sefer çok şey yapacağım kesin.
Şşş, yavaş.
Ü.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Irmak. <laughs> Bir nedir arkadaşım?
Düşüyor kalem.
Üstün kalem. Daha nereye kadar düşebilecek?
Üç, iki. Çak çak çak. İki geldi. Bir tane sadece bunu alacağım. H. Başla.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Hatice. Hilal.
Bir, iki.
İyi tamam. İki. Öndeyim. Üç iki. Çek çek.
Şu an Miraç Özdemir önde.
Ver. Aa, bakmadan al.
Bir, iki, üç. S.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Semanur, Sema, Sinem, Sezgi. Sezgi sayılır.
Dört. Dört.
Şu an Ayşegül Korkmaz öne geçti.
Yani işimiz.
Yere düşürdüm hep kağıdı.
Bu buradaydı değil mi?
Üç. İki. Bir.
O. Hadi.
Hadi.
Başla.
Bir, iki, üç, dört, beş.
De Demir. De Demre.
Olmadı.
Sayılmıyor. Dilara.
Demir'in.
Demir sadece.
Demre. Hayır iki. Demre.
Hayır.
Hayır, onun son bir.
Dilara nerede? Dilara nerede ya?
Yani.
Hani Dilara? Dilara yok mu?
Hadi, devam ediyoruz.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Elim geldi. Neyse.
Bu ne ya?
F.
F.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Fatma Gül, Fatma Nur, Fatoş, Fatma. Tamam, dört.
Dört oldu değil mi?
Ankara'nın bağlar.
Şu an büyük farkla Ayşegül Korkmaz önde.
Yani bir dakika, Fatoş ve Fatma dedi. İkisi de aynı şey.
Ne?
Evet, Fatoş ve Fatma.
Hayır.
Evet aynı şey.
Hayır.
Fatoş değişik Fatoş.
Fat sen buna Fatoş dersen Fat. Tamam gel. Fatoş sen.
Sus.
Hmm, bir on tane falan bilirsem iyi olur.
Oha.
İmkansız.
M.
Bir, iki, üç, dört, beş,
Miraç, Melih, Medine, Melis Nur, Melis.
Kaç tane? Dört.
dört.
Hayır dört değil.
Dört.
Miraç dedim, Melis dedim, Melis Nur dedim, Medine dedim, Melis dedim. Beş.
Melih dedin.
Melih dedim altı.
Hayır, Melis demedim.
Altı. Me
Melih dedin.
Melis de dedi.
Hayır bak. Melis dedim evet altı.
Bak gayet iyi.
Ya.
Nisa.
Ne diyeceğim?
Oh be. Bizim sınıftaki kızlardan geldi aklıma.
Bakmadım daha. Ee, başla.
E.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Emre, Emine, Es, Eslem, Emine.
Üç üç. Emine iki kere dedi üç. Es, bir de bir de Eslem der ama Es.
Sana yaptım.
Üç. Değiştirdim. Bu ne? A.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Ali, Ahmet.
İki tane.
Akla gelmiyor ki çok tedirginlik işte.
Oy kesin kaybedecek.
Şurada iki.
Miraç Özdemir kesin kaybedecek. Korkarım ki. Ah.
Ne?
Boku yedik dedi.
Sus sus tamam sus. Bir farklı önde şu an.
O.
Bir, iki,
O mu? Az dur.
Hayır hayır hayır. Ne ne?
Ne?
bir, iki, üç, dört, beş.
Naşide ne? Nesli. Nesli.
Nisa gidiyoruz. Hadi anne. Miraç oynamak istersen sen kal.
Nereye?
İki.
Anneciğim gel.
Ay ben mi?
Biz gidiyoruz hadi.
Sana iki yaz.
Güle güle çocuklar.
Görüşürüz.
Miraç'cığım biz anneannenlere.
Kameraya bay bay de.
Tamam mı?
Kameraya bay bay bay.
<laughs>
Hadi git.
Anneannenlere gidiyoruz. Direkt eve gel, bir yere gitme.
Sesten dolayı özür dileriz.
Dur. Üç, iki, bir. Değiştirdim.
Baktın mı?
Vallahi bakmadım. C.
Bir, iki, dört, beş.
Ceyhan, Cemile, Cemil.
Cemile diye isim mi o?
Cemile evet var.
He, ben Cemile zannettim.
Cemile var.
Cemil, Cemile, Ceyhan. Bizim hocanın adı Ceyhan spor kulübünde. Üç, eşitledim durumu. Durumu eşitledim. Vallahi billahi eşitledim.
Yapma ya. Ne daha açmadım.
Bak bir, iki, üç oldu.
K başla.
Neyse boş.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Kemal, Kadir, Kerem, Kezban, Ka... Kezban.
Üç değil mi? Dört mü üç mü?
Dört, dört.
Dört aynen.
Ka tamam dört.
Sen de dört değil.
İki tane kaldı.
Oh. Hadi. Dur bakalım. Üç, iki. Dur ikisini de birini seçeceğim. Bakmıyorum. Üç, iki, bir.
Ben de oynamak istiyorum.
<clears throat>
On mu bu?
Evet.
O.
Başla.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Orhan!
Bir.
Tamam. Ver.
Yalnız bir dakika.
Bunu alırsam o bir tane fazla oluyor. Sekiz oluyor.
O zaman alma.
Peki o halde toplayalım. Arkadaşlar topluyoruz.
Yendim.
bir, iki, üç, dört.
Toplamaları ben yapıyorum ya.
Tamam yap. Gel gel gel.
Öncelikle iki, dört,
Ay bunun sonunda acı biber var değil mi?
Sekiz, on.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz.
Ne? Nasıl ya?
Şu iki de var.
Tamam da dört. Aa, abi çok var.
on dokuz.
Kokusu bir de acı arkadaşlar, kokusu.
Ne kadar alacağız?
üç, dört,
Bir kaşık.
Ben on altı yapmamış.
altı daha, on, on üç, on dört, on beş, on altı.
Ya aynen.
Ve kazanan Ayşegül Korkmaz.
Dur ben vereceğim.
Hı. Ya ama
Bunu yanlayabilir miyiz?
Hayır. Elinle.
Elini aç.
Ya da ya da tamam.
doldur doldur.
Al, bu kadar yeterli. Ye.
Elime mi alayım?
Ye, hayır ye onu.
Kaşık mı?
Ye kaşıkla.
Azıcık daha koyalım.
Ateş!
Ye.
Azıcık daha koyalım bari. Yeneceksem tam yeneyim.
Ye, yer misin?
Ye ye.
<laughs> Öyle değil.
Yedim.
Hayır, hepsini yiyeceksin ya.
Hepsini. Arkadaşlar kokusu çok acı.
Hmm, hmm.
Sakın su içme.
Dur dur. Dur başladı başladı yanma boşuna.
Yakıyor mu?
Arkadaşlar çok kötü bir şey olacak şimdi.
<laughs> Boğazım yanıyor.
Ya.
Ah! Şu an feci yanıyor yemin ederim ki. Allah belanı versin.
İnanıyorum.
Öldüreceğim seni hiç
Sen istedin sen.
Keşke sen yazsaydın lan.
Ya ya ya. Şa şa şa. Ayşegül sen çok kötü.
Su.
Hayır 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 hayır. Su yok su yok su yok.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Kapatayım mı?